Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber Baldi Basics oynayacağız.
Baldi's Basics in Education and Learning.
Konuş konuş.
That's me.
Heh, tamam, sustun, bitti. Şimdi arkadaşlar bu oyun e, normalde korku oyunu diye geçiyor ama ben baktığımda yedi yaş üzeri diyordu ve biraz oynadığımda hani böyle çok korkunç değildi yani. Ben bunu çok korkunç diye biliyordum ama öyle aman aman bir şey gelmedi. O yüzden oynama kararı verdim. Bu kadar. Şimdi Story Mode diyor. Şuna basıyoruz. Hemen başlayak.
Oh, hi.
Başladık. Oğlum sensitive çok fazla.
My schoolhouse.
Çok fazla. Dur ben bunu ayarlamalıyım. Olmaz öyle. Çık şundan. Nasıl oluyor? Menü. Options.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Şu güzel. Tamam tamam ha.
That's me.
Ben seni dinliyorum. Şimdi akşam hemen başlayabiliriz.
Oh, hi.
Heh. Bence bu daha iyi.
Welcome to my schoolhouse.
Bak bak bize kötü kötü de bakıyor. Hemen başlayalım. Oyun amacı zaten biliyorsunuz. Anlatma, anlatmaya bile gerek yok. Ama yine anlatayım. Oğlum geçemiyor mu şuradan? <sighs> Oyun amacı şöyle defterleri bulacağız yedi tane. Solda bakın görünüyor. sıfır tane var şu an.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Soruyu bileceğiz. dört ek, dörtten bir çıkar üç kalır.
You're doing fantastic.
sekizde bir ekle dokuz.
You're doing fantastic.
altıdan dört çıkar iki.
Good one.
Basit. Evet bitmedi. Heh. Arkadaşlar bunlar basit ama e, hele yanlış bile ne olacağını birazdan göreceksiniz.
Here's your prize, a shiny quarter.
Param ver. Vermiyor. Heh, verdi. Tamam. Şimdi hemen şuraya da girek. Şurada bir defter var. Oğlum. Heh, tamam şuradan. Hemen başlayalım.
Problem one.
dokuzdan bir çıkartırsak sekiz.
Math. Uh-huh. You got it.
sıfırdan beş çıkartırsak beş kalır.
Problem two. Zero.
Yanlış mıydı? Yapma. iki. Oğlum bir şeysin. Ne oldu? Başlıyoruz. Nerede? Geliyor. Canım Baldim benim. Ben seni çok seviyorum. Geliyor. Geliyor. Ben kaçıyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Bir şey yok. Geliyor. Yorulmuşum. Neden yoruldum? İleride çorap var, o ne? Oğlum geliyor. Yok daha gelmiyor ya. Bakayım. Dur şöyle arkamıza bakabiliyorduk. Aa geldi. O ne? Bir. Tam two. Three. O kim be?
Yapma. Aa, enerjim doluyor. İttir beni. Sağ ol kankam benim. Canım kankam. Tamam. Kankam bırak. Geliyor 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 geliyor. Aç kapıyı. Bu ne? Ha, şuradan şey alacağız. E, soda alacağız hemen. Koş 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 koş. Parayı ver. Heh, aldık bir tane soda. Tamam. Şurada da soda var. Hemen koşup onu da alayım. Oğlum içecektim. Görüşürüz Baldi'cim. Canım Baldi'm, görüşürüz. Seni sevmiyorum. Şurası mı? Burası değil. Yoruluyorum. Bu ne? Burası müdürün odası mı? Evet, burası müdürün odası. Bırak burayı. Şuraya girek. Ha, bu makas var. Makas alak. Hemen şunu çözeyim. Eksi üç. yedi. Bilmiyorum. Hadi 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 hadi. Daha da sinirlendi şimdi.
No running in the halls.
Koşmayacağım.
fifteen seconds.
Özür, özür.
Detention for you.
Ama Baldi.
When will you learn?
Oğlum, oy Baldim, canım Baldim benim. Baldim sen de mi buradaydın? Yakala Baldi, yakala. Yakalandık arkadaşlar ama ben bunu bitireceğim. Bitireceğim. Tekrar başlayacak.
Welcome to Baldi's Basics in Education.
Dön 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 dön.
Oh, hi.
Akşam bunu da siz Play Store'dan indirebilirsiniz. Oğlum sen ne kadar çakal, ne kadar şerefsiz bir insansın.
Welcome to my schoolhouse.
Dediğim gibi Play Store'dan indirip oynayabilirsiniz. Hani oyun eğlenceli.
Now it's time for a great job.
altı sıfır dört.
You're doing fan good one.
Evet, yetenekliyim.
You did great. Come here and get your prize.
O ne? Param. Sağ ol.
A shiny quarter.
Oğlum neden bana öyle kötü kötü bakıyorsun? Şimdi hemen başlayalım. Şuradan alalım tekrar şunu.
Problem one.
Eksi bir.
I can't believe it.
sıfır.
I can't believe it.
Bunu bilmiyorum ki, bu ne?
You're incredible.
Ne diyeyim buna? dokuz yüz altmış beş.
Problem three.
Sinirlendi. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor mu? Geliyor. Bir dakika. Geliyor. Şimdi ben koşmaya başlıyorum.
No running in the halls.
Özür, özür müdürüm.
fifteen seconds. Detention for you.
Müdür, müdür.
Your parents will hear about this one.
Müdür. Müdür, bütün suç sende. Geldi. Adam geldi ki. Ben kaçarım buradan.
Ya. Bütün suç o müdürde ya. Bütün suç müdürde. Başla.
Welcome to Baldi's Basic. Oh, hi.
Evet hay hay. Bütün suç o müdürde.
Schoolhouse.
Tamam koşmayacağım, anladım.
Now it's time for everybody's favorite.
üç
Uh-huh. You got it.
iki eksi iki.
You're doing fantastic. You're doing fantastic.
Evet çok yetenekliyimdir. Sağ ol. Koş biraz. Koş, bir şey olmaz, ölmem.
Here and get your prize.
Şurada işte neler yapman, neler yapmaman <laughs> gerektiğini söylüyor. Kuralları falan söylüyor. Hiç okumam gerek yok. İngilizcem çünkü ne kadar yetenekli olduğumu biliyorsunuzdur. Söylemem gerek yok.
Problem one. You're doing fantastic. Great job.
Bak cevap bu. Ne oldu? Olmadı mı? Yapma. Neyse. Akşam da her yanlış bildiğinizde daha da hızlanıyor. Dur. Müdür geliyor buradan sürekli. Şurada bir şey yok mu? Yok. Şuradan müdür geliyor. Ben müdürden kaçarım ya. Müdür kimmiş? Gelmiyor tamam. İyiyim şu an. O kim be? Islık kim çalıyor? Baldi mi çalıyor? Bunu bir söyleseniz. Bak şaplak sesler artıyor. Bu ne? Bilmiyorum bir şey bu. Ağırlık mı? Kilit gibi. Oğlum koşamıyorum. Gelecek. Müdür bak koşmuyorum. Görüyor musun? Uslu çocuğum ben hadi. Kitap. Aa! dokuz. Ee, dört. Ee, bilmiyorum bunu. Hadi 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 hadi. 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 Evet. Tamam tamam daha var. Canım Baldim yapma. Yapma güzelim Baldim. Şurada bir şey var mı? Kitap var burada. Burada kitap var. Ama Baldim neden öyle yapıyorsun? Müdür bak koşmuyorum. Oğlum gelecek Balde. O ne? Yok. Let's play istemiyorum.
No running in the hall. fifteen seconds.
Tamam, tamam kurtulum.
Detention for you.
Ha evet evet haklısın.
When will you learn?
Harika öğretmen mi? Oğlum şu Baldi'nin tipine bak. Hadi. Canım Baldim benim. Ben kaçıyorum, yok. Rahatsız olma.
No running in the hall.
Şunu almalıyım.
thirty seconds.
otuz saniye mi?
For you. When will you Learn?
Sen yakala. Gel canım baldim benim, gel dibime gel. Olmuyor, yok. Abi zor. Ama ben bunu geçeceğim. Tamam şimdi tekrar start diyek.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Tabi tabi.
Oh, hi.
Tabi hay hay. Oğlum ben okuldan kaçamıyor mu ya?
Welcome to my school.
Açın kapıyı. Heh, geri. Başlıyoruz.
Now it's time for a great job.
dört sekiz dokuz.
Good one. Uh-huh. You got it.
Tabi tabi güzel. Koş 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 koş, aç kapıyı.
Great. Come here and get your prize.
Ver şunu.
A shiny quarter.
Tamam. Kaç yazıyor?
Problem one.
on üç.
Good one.
Eksi beş.
You're doing fantastic. Problem three.
bir değil mi? Oğlum nasıl soru bunlar ama sen... Neden sen bana soruyorsun, ben sana sorayım. Matematik hocası mı Baldi? Herhalde öyle. Bak müdürüm.
No running in the halls.
Koşmuyorum. Yok.
fifteen seconds. Detention for you.
Müdürüm koşmuyorum ama.
When will you learn?
Müdürüm. Geldi Baldi. Baldim gel. Yok oyun istemiyorum lütfen.
thirty seconds.
Oğlum.
Detention for you.
İnatsınız. Yakala gel canım Baldim benim.
This one.
Bu ne ayakkabım burada? Ne bu? Ah.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Tabi tabi.
That's me.
Oğlum kolay mod falan yok mu?
Oh, hi.
Tabi hay canım benim.
Now it's time for I can't believe it.
sekiz.
Good one.
sekiz.
Great job. That's right.
Çok iyi çok iyi. Aha. Burada ne yazıyor? Matematik eşittir daha fazla matematik.
Here and get your prize.
He.
A shiny quarter.
Tamam doğru. Ver. O ne? Tamam. İçecek içmek yasak bir yerde.
Problem one.
bir.
Uh-huh.
on iki. on iki. on iki. on bir miydi? altı ile beş toplarsan Baldim. Baldi yapma. Bak ses gitti tamamen. Neşe ses yine gitti. Geliyor. Şuradan gideceğim. Aç şöyle kapıyı. Tamam. Burada ne var? Burada bir şey yok. O ne? Çikolata. Çikolata vardı. Orada çikolata var. Nerede? Nerede? Oğlum neredesin? Biraz durayım, enerjim dolsun bir de. Tamam. Heh, şuradan. Gel.
Kaçtım. Geliyor. Kaç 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 kaç. Geliyor mu? Gelmiyor şu an. Tam güzel. Müdürüm bak koşmuyorum. Bak yürüyorum. Para var şurada. Şöyle gidip gazoz alayım şuradan güzel bir tane. Müdürüm, sayın müdürüm, koşmam ben. Burada o ne? Neyse. Şunu da al. Müdürüm koşmuyor. Müdür geliyor Baldi. Baldi geliyor. Ne yapacağım? Oğlum koşmam lazım. Şu niye? Heh, kullandım. Güzel. Burada bir şey yok. Kitaplar nerede? Şurada kitap var mı? Parayla al şunu. Ha, tamam. <coughs> Ha şurada çikolata var. Çikolata çok işe yarar. Oğlum gelsene. Nasıl alacağım ben onu? Şuradan dolaşacağım. Ben alacağım onu arkadaş. Ye şunu. <coughs> Gidin. <coughs> Kaç. Aç kapıyı. Burada kitap var. Güzel. Ayakkabı ne işe yarıyor? on bir. beş. Babaannem. Evet babaannem, evet babaannem. Evet her açtın kapıyı duyuyorsun, evet biliyorum.
No running in the hall.
Tabii müdürüm.
fifteen seconds. Detention for you.
Korkmuyorum ki. Bak bende o içeceklerden var.
When will you learn?
Nerede o Baldi? Çorap ne yapıyor? Utangaç. Ne? O kim? Ne oluyor ya? O süpürgeci mi? Ne oluyor? Oğlum geliyor. Tam dur. Yok play değil. Görüşürüz. Koşmuyorum.
No entering school faculty only room in the hall.
Odaya mı girmek yasak?
thirty seconds. Detention for you. When will you learn?
Gel. Nerede Baldim? Baldi görüşürüz. Baldi. Yakaladı ki. Ah.
Welcome to Baldi's Basics in education and learning. That's me.
Bir şey öğretmiyorum ki. Bir şey öğretmiyorum ki. Education learning. Öğrenme ve okuma mı? Konuşma herhalde. Learning tekrar etmeydi herhalde ya. Hatırlamıyorum. Bunlar yok. History diyor. Nerede sosyal? Yummy. Ye, lezzetli yemekler nerede? Hepsi yalan. Anca cetvelle vuruyorsun eline.
Oh,
Oğlum dövemiyor muyum şuna? Neden bana böyle bakıyor? Ben neden onu kovalayamıyorum?
now it's time for a good one.
Sıfır. On altı.
Prop great job.
Sıfır.
Good one.
Oğlum bu zor sahiden ya.
You did great. Come here and get your prize.
Ama arkadaşlar bana taktik falan verin yani. Nasıl yapacağımı söyleyin. Ben sadece birkaç karakteri biliyorum. Hani oyunda nasıl geçebilirim tam olarak.
Problem one. Uh-huh.
Eksi iki.
Great job.
Hmm, bir de arkadaşlar şey diyeceğim. Angry Neighbor gizem, gizem bölümü yapayım mı? Soruyorum. Merak. Geliyor. Eğer ki evet diyorsanız yani yorumlara yazın. Like atmanıza gerek yok onun için. Saçma. Aa, çikolata. Çikolata. Ver çikolatamı. Çikolata. Tamam, ben şuradan çıkacağım. Burada değil ya. Ha, burada değil. Şu ne? Bu ne? Baldi. Bu bir disk mi? Two. Three. Çocukla ip atlıyor. Hadi görüşürüz. Tabi tabi tekrar oynarım ben çok isterim. I see you beni görüyormuş mudur? Çok korktum. Şunu istemiyorum. Ben şöyle kaçayım o yüzden. Bu ne? Bu nasıl çalışıyor? Para mı vermem gerekiyor? Kullandım, kullandım. Kaç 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 kaç. Kullandım. Şimdi burada kitap var mı? Hadi artık kitap bulayım.
No running in the hall.
Yo, yakalayamam.
Fifteen seconds. Detention for you.
Tabi ha ha. Tabi tabi.
When will you learn?
Hadi. Baldi. Karaktersiz Baldi. Tamam gör, bana ne? Baldi gram karakterliğin yok. Tek başına yakalayamıyorsun değil mi? Çete toplatıyorsun. Yoruldum. Şunu al. Şu çikolatayı da almalıyım. Çikolatayı da al. Para. Şundan sola al. Güzel. Şu an envanterim güzel.
Şu an belli bir süre koşamayacağım. Kitap var burada. Eksi bir. dokuz. Salla. Hadi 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 bitireceğim. Hadi bitireceğim. Hadi bitireceğim. Hadi bitireceğim. Hadi bitireceğim. Tamam.
No running in the halls.
Abi gidin bir Allah'ını severseniz ha. Çikolataya. Geliyorlar mı şu an? Yok, gelemiyorlar. Çok güzel. üç tane defter topladım bile. Oğlum üç tane ne? Daha dört tane toplamam gerekiyor. Tamam. Geliyor mu? Gelmiyor, gelmiyor şu an, rahat. Bir de şuradan gideyim. Şurada. Şurada bir defter vardır ya.
thirty seconds.
Ne oldu?
Detention for you.
Ne yaptım?
You should know better.
Karaktersiz müdür? Ya hepiniz neden karaktersizsiniz? Lütfen biraz karakter olsun ya. O ne ya? Anladım. Hadi. Baldi geliyor mu? Baldi götürdü. Nerede şu an Baldi? Oğlum Baldi nerede? Şurada. Şurada. Ay burada burada. Burada defter var mı? Var. Dur. Baldi'ye şunu atmalıyım. Gel Baldi. Gelmiyor. Oğlum çözmekten korkuyorum. Gitsin. Hadi. Zaman duruyor mu ben bunu çözerken? Duruyormuş. Balde. Balde. Koçum benim. Aslan parçası. Yakalandım.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Ah, abi konuşurken öyle güzel konuşuyor ama. Abi neden bu ciddiyetin yok? Hı? Arkadaşlar neyse, video bu kadar olsun. Devamını isteyin, isteyin. Ben bunu bitireceğim. Arkadaşlar şu an on saniye boşuna bekleyeceğiz. Tam yirmi iki dakika olması lazım. on saniye böyle boş boş oturak. Ha bu arada Baldi'nin yeni bölümü, Bal, Baldi'nin yeni bölümü, Angry Nekman'ın yeni bölümü gelmesini isteyenler ve gizem videosunun gelmesini isteyenler söylesin. Bak bir saniye kaldı, bitti, görüşürüz.